Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'den Medine'ye teşrif edince fakir Müslümanlarla zengin Müslümanları kardeş etti. Nasıl yani? Mekke'den gelen hiçbir şeysi olmayan bir Müslümanı Medineli zengine bağ bahçesi var. Siz kardeş olun dedi. Bu senin işlerini ne yapsın? Görsün. Bedenen çalışsın. Sen de buna bir ne ver? Yevmiye ver, para ver. Yani bir anlamda onları patron işçi yaptı. Tabi Selman-ı Farisi radıyallahu teala anh'ı da Efendimiz aleyhissalatü vesselam sahabelerden birisine yanına koydu. Tabi bunlar bir defasında Selman-ı Farisi ile yoldan giderken dinleniyorlar. Selman-ı Farisi diyorlar ki sen önden git yemek hazırla. Gidiyor, yoruluyor, o da oturuyor uyuyor. Farklı rivayetleri var bunun. Ve sonrasında bakıyorlar ki yemek falan yok. Selman-ı Farisi diyorlar ki git sen artık ne yap? Peygambere. Ondan yemek iste. Açız. Peygamber aleyhissalatü vesselama gidiyor. Peygamber Efendimiz de onu Üsame'ye gönderiyor. Hazreti Üsame de bende de yemek yok deyince geliyor Selman-ı Farisi. Onu gönderen o şahıslara tabi Selman-ı Farisi böyle eli boş gelince diyorlar ki ya arkasından bu adamı biz ağzına kadar su dolu kuyuya da göndersek kuyu da kurutur. Bu bereketsiz adam. Lan yemeği hazırlamadı. Peygambere gitti bulamadı. Üsame'ye gitti bulamadı. Tabi bu sefer bu şahıslar sonrasında kendileri kalkıyor Peygamber aleyhissalatü vesselam yanına aç olduklarını ifade etmek için gelince Peygamber buyuruyor ki ağızlarınızın kenarında sizin et kırıntıları görüyorum. Yeşillikler falan var. Siz yemek yemişsiniz diyor. Yok diyor ya Resulallah yemedik. Yemişsiniz yemişsiniz. Üsame'nin ve Selman'ın arkasından gıybetini yapıp onun etini yemediniz mi diyor. İşte bu ayet iniyor. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumu. Bak gıybet ne kadar kötü bir şey değil mi? Gıybet ne kadar kötü bir şey. Niye Allah Celle Celaluhu bu örneklendirme yapıyor? Çünkü vahşi bir hayvan bile ölmüş, kokmuş, kurtlanmış bir eti yemez. Ama sen gıybet edince vahşi hayvandan daha vahşi oluyorsun. Adam diyor ki hocam zaten adam yapmış. Lan mübarek zaten yaptığı şeyi söylemek nedir? Gıybettir. Yapmadığı şeyi söylemek nedir? İftiradır. O daha kötü. Ama gel gör ki şu gıybet işi aman aman aman. Aman aman aman. Ne hacısı, ne hocası, ne sofisi, ne mollası. Hiçbirimiz bu noktada frenimiz yok. Ben de neler biliyorum ama söylemiyorum. Öyle diyor. İki volkan kaynıyor. Dişini zor sıkıyor. Ben de neler biliyorum o adam hakkında ama söylemiyorum. Bir ağzımı açsam bak neler söyleyeceğim. Lan zaten söylemene gerek yok. Belli zaten. İyi bir şey söylemeyeceğim belli. Şimdi aziz kardeşlerim, bir Allah dostuna gitseniz dua almak için. O zat tam tersi size beddua etse üzülürsünüz ve korkarsınız değil mi? Aman aman. Allah dostu bize beddua et. Ya peygamber beddua etse? Hocam ne diyorsun sen ya? Dur dur daha bitmedi. Ya Allah beddua etse? Nasıl yani hocam? Evet şöyle bak. Bismillah. Veylun likulli humezetin lümeze. Allah buyuruyor ki müminleri arkadan çekiştirenler, kaş göz işareti yapanlar var ya, onlar cehennem çukurlarının dibine gitsin. Onları veylin cehennem çukurlarının en derinlerine atacağım diyor. Allah gıybet edene beddua ediyor.